Türkiye-Almanya ilişkilerinin bu bölümündeki en önemli konu Gazze meselesi. Almanya'nın ne olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin ne olduğunu da biliyoruz bu konuya bakışını. Adam burada dedi ki yedi Ekim'deki saldırı olmasaydı bunlar da olmayacak. E biri de çıkıp demedi demez mi yani? E siz bu adamları yakmasaydınız Almanya'da, soykırımdan geçirmeseydiniz bunlar yedi Ekim de olmayacaktı. E bunları söyleyin bu adamlara. Bunların yaralı yeri burasıysa onlar söylüyor. Ne dediler? İsrail bizim dış politikamızın merkezindedir maşallah. Hatırlat da sana ben süt tozu alayım bari.
Süt tozumuz var şeyde galiba ya. Yukarıda var değil mi?
Oraya kim gidecek abi? Onu demiyoruz. Bırak şimdi hemen.
Nedret Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
İyi yayınlar. Almanya konuşacağız bugün. Almanya yetkilileri bir dünya turuna çıktı adeta. Başbakan olsun, Cumhurbaşkanı olsun on yıl aradan sonra Türkiye'ye de bir ziyaret gerçekleşti. Çin'e de bir ziyaret oldu. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bir güç boşluğu bulmuş da onu değerlendiriyor değiller. Tam tersine dünyada oluşan güç boşluğuna kendileri yuvarlanmasın diye gidiyor bu işler. Ukrayna Savaşı'ndan sonra Almanya'nın, Berlin'in politik karakterini tam olarak nedir, ne, nasıl bir şeydir bütün dünya bir daha gördü, öğrendi. Bir daha da demeyeyim esasında. Özellikle cari hükümetleri, koalisyon hükümetinin karakteri bu. Amerikancı bir hükümet var. Dünyanın değişen düzenine bir kara ordusuna sahip olan, bir kara gücü olan Almanya'nın bu şekilde sahip çıkması, yönetebilmesi çok zor gözüküyor. Şimdi ben de zaten yayın ilerleyen dönemlerinde o konuyla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Ama bu turlardan, mesela Amerika'nın yaptığı tur başkadır, Türkiye'nin yaptığı tur başkadır. E, fakat Almanya'nın yaptığı turlar içinde belki bir iki istisnası olabilir. Ama onun dışında işte Ukrayna Savaşı'ndan beri hem kendisinin hem Avrupa ülkelerinin, Avrupa Birliği dahil içine de düştüğü durumdan durumu yumuşatma seyahatleri diye değerlendirebiliriz. Şimdi Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye'deydi. Bizim için popüler konu o taraf. Ama biz Almanya'yı ele alırken tam da senin açtığın sorudan hareket etmek zorundayız. Birinci mesele, bizimle Almanya'nın ilişkisi nedir? Bunu nasıl tarif ediyoruz? Eskisinden bir farklılık var mı? Bizim ilişkilerimiz iyi mi kötü mü? Hani dost muyuz, düşman mıyız demiyoruz ama iyi mi kötü müyü bir yerine koymak lazım. İkinci bölümde bölgede dediğimiz aslında bütün Avrupa'nın tamamı NATO içindeki, yani Atlantik İttifakı içindeki yeri, buna bakarak da Doğu Batı arasındaki konumu. Bunu tarif etmemiz gerekiyor. Bizim açımızdan önemi şu: biz o hangi rotayı çizerse çizsin oradaki sorunların da çözümlerinde bir parçasıyız. Ayrıca Bu ülkeyle nevi şahsına münhasır ilişkilerimiz var. Ama önce ben şuradan başlamak istiyorum. Yani Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'in gezisi yaptı, bitti. Bize döner üzerinden bakmak hala nedir ya? Yani bu mu koskoca Almanya ile koskoca Türkiye'nin? Burada sorun sadece Almanya'dan da kaynaklanmıyor. Onu da söyleyelim. Bakın bize yabancıların en çok söylediği övgü cümlesi şudur. Yani birçok şey söylerler de beş altı kalemde bitirebileceğimiz şeyler söyler, söylerler ama birincisi şudur. Misafirperverliği Türklerin emsalsizdir. Ya bak bu iş nasıl bir hale döndü biliyor musun? on yıllar içinde bize ait, bizim çok özümüzde, çok mütevazi bir meziyetimizi aldılar. Bir tür öğretilmiş alışkanlığa, reflekse dönüştürdüler. Biz gece saat on birde de bizim eşimiz, dostumuz bize misafirliğe gelse aynı güler yüzle ve samimi olarak, hiç yarın üç vardır yoktur önemli değil. Ağırlarız, karşılarız. Bizde tanrı misafiri diye bir şey var. Şimdi bu adamlar gelirken bizi öve öve diye bizim elimiz ayağımız karışıyor. Bunlar hep kültür, yani kültür D N A'larını bozacak işler. Döner de öyleydi. Böyle mi? Yani Türkiye'nin konumu bu mu Türkiye'de? Şimdi o faslı ayrı konu tabii. Yani onu uzun uzun bunun sosyologların falan bir konuşması lazım. Bunları davranış biçimlerimize işlediler yıllarca. Misafirperverlik ne? Bize ait bir meziyet. O övse ne olur, övmese ne olur? Yani bu şartlı bir hale getirilebilir mi? Geçtik. Şimdi Cumhurbaşkanı, Almanya Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyaretinde konuşulması gereken konular madde madde sayılabiliyor. Tamam, biz de onun üzerinden bir müddet ilerleyelim. Bakalım neymiş? Avrupa Birliği, vize sorunu, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, terörle mücadele, ekonomi, savunma ambargosu. Bir, şimdi bu maddelerin bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tanesinde gram iyi bir ilişki yok. Bir tanesinde yok. Yani bizim bu söyleşiyi gerçekleştirdiğimiz zaman diliminde şöyle bir laf çıkmıştı. İşte Eurofighter verecekleri konusunda biraz daha ilerleme sağlandı diye. Yahu zaten bu lafın kendisi suç. Biz NATO müttefikiyiz. Tek tek bunları inceleyemeyeceğim ama yani zaman değmez. Biz ona elli, elli yıl harcadık. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'nin kendisi sorumlu. Vize, ya daha yeni gidip gelen hocalarımızdan dinliyoruz, dostlarımızdan, büyüklerimizden dinliyoruz. Sorgu suale çekiyorlar ve mesela adam hakikaten mesela geçmiş bayramda gitmiş o kadar veriyor. dört günse dört, üç günse üç gün. Bu da e, imtiyazlı insanlar. Bunların vizeleri, şunları, bunların ne kadar sürdüğü ortada. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi çok önce güncellenmeliydi, hala tıs yok. Avrupa Birliği konusunu açıyorsunuz. Efendim işte sizde insan hakları, demokrasi, aynı tas aynı ama. Terörle mücadele, P K K'da, FETÖ'de, Almanya'nın içinde. Var mı bir gelişme? Bizi tatmin edecek boyutta var mı bir gelişme? O da yok. Başka işte dedik bize şey uyguluyor, ambargo uyguluyor. Hem de gizlice. Yani Yani aslında yok da vereceğimiz malzemelerin yapılması gerekiyor. Depoda bekliyor filan, gümrük, hani gümrük işleri gibi uydurma konular. Şimdi bunların içinde bugün Türkiye'de kime sorsanız Türkiye-Almanya ilişkisinin en önemli birinci maddesi nedir dediğinizde size der ki ticaret. İki ülke arasındaki ticaret ekonomidir der. Ve bu kısa zaman öncesine kadar makul bir cevaptı. Ama artık öyle olmadığını da yani bizim öğrenmemiz gerekiyor. Almanlar biliyorlar zaten ama bakın ben onu yani bu kayda girme sadece girmesi için söylemiyorum. Bunun herkes tarafından paylaşılması lazım. Bize gelen yabancı yatırım içindeki payı doksan beşte yüzde yirmi direkt Almanya'nın. iki bin onda yüzde yediye düşüyor, iki bin yirmide yüzde ikiye düşüyor. Onu da geçtik. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yüzde yetmiş beş o tarihte, bugün düşmüş yüzde yirmi beş. Bu sadece Avrupa Birliği ve ülkelerinin, Almanya'nın bize ekonomide, ticarette bakışını değil, bizim de onlara bakışımız. Aslında Türkiye'de hani şöyle söylemeyeyim, bu işten sıyrılmaya çalışıyor demiyorum. Ama ekonomisini çeşitlendirmek ve bağımlılığını azaltmak, karşılıklı pazarlıklarda ve konuşmalarda, görüşmelerde daha dik durabilmek adına biraz bunu yapıyor. Türkiye'nin şu anda ekonomik sıkıntıları var ve Almanya konusunda da mesela adam buradaki toplantıda, şeyde basın açıklaması oturumunda Sayın Cumhurbaşkanı ile Almanya Cumhurbaşkanı biz de dedi çok sevindik dedi. İşte dedi reformlarınız devam ediyor. Hangi reformlar, ne reformlar, ayrı konular bunlar. Nereye ait reformlar bilmiyoruz. Ama bunu söylüyor sana. Bunu söylediği zaman lafı anlamanız gerekiyor. Parayı konuşuyor adam. Sizin dertlerinizi çok konuşmuyor. Şimdi bu yani ekonomiyi de dışarıda tutarsanız, efendim aslında sizin dediğiniz öyledir. Yine ticari tabii ki var. Onların da burada yatırımları yerleşmiş. Bizim de artık orada e, işte biraz da kızıl, yani bu döner meselesinde insanların kızmasının sebebi şuydu. Orada bir sürü bizim iş adamlarımız, zenginleşmiş mühendislerimiz. E bunlar yok ama döner var. Öyle şey yok. Esasında döner de bir ticari, yani ticari boyutu olan bir şey. Öyle konuşulsun. Her neyse. Hasılı Almanya-Türkiye ilişkilerinin, ona doğru kelime bulalım, yani azaldığı bir süreçten geçtik. Bu azalma sürecinin nedenlerini konuştuğumuzda Türkiye, Almanya, yani Ankara, Berlin ve Avrupa Birliği ilişkilerindeki bir azalmadan söz etmemiz gerekiyor. İlk teşhis budur. İkinci teşhis, e, söyledik, en büyük ticaret ortağımız mıdır bilmiyoruz. Ve yerine de o çıkıp şey gelmemiş. Ne bileyim Fransa gelmemiş, Amerika gelmemiş. Başka ülkeler gelmiş. Berlin'in Türkiye ile ilgili bir başka sorunu, bu bugünün işi değil, dünün işi değil, on yılların işi değil. Bize yönelik konuşmalarında üstenci ve sürekli eleştirel bir dil takınıyor. Bundan hem Türk yönetimi çok çok rahatsız, hem Türk kamuoyu çok rahatsız ve burada Türkiye'nin değiştiğine ilişkin bir fikirlerinin olmadığını da görüyor. Kardeşim daha öncekinde de böyle konuşmamalıydın ama sen bu Türkiye ile hiç bu şekilde konuşamazsın. Hiç. Hala geliyor demokrasi, insan hakları, şu bu ama kendi ülkesinde İslamofobi var. İnsanları yakıyorlar. İnsanları yakıyorlar. Kendi iktidarı içinde, üçlü koalisyonu içinde bir tanesi çoktan ölmüş liberal politikaları savunuyor. Bir tanesi resmen ki Dışişleri Bakanları da içinde o partinin resmen Amerika Birleşik Devletleri'nin kuklası olmuş. Yani bunları böyle tabii ki uluslararası disiplin altındaki toplantılarda şurada burada zikredemez karşılıklı olarak diplomatlar ama biz söylüyoruz işte kuklası yani kuklası. Oraya da parantezilerde açacağız zaten. Yani burada Almanya üzerinde konuşuyoruz ama Avrupa Avrupa Birliği'nde de durum aşağı yukarı aynı. Ne üye yapsınlar ama kapılarında da sürekli bekleyelim. Aman bize bir şey değil. Bak vize sorunu konuşulur mu ya? Vize sorunu. İç siyasetten ilgili bölümünde son aşamasını şöyle bağlayalım. Cumhurbaşkanı geldi. Tabii ki biz ağırlayacağız. En üst seviyede karşılandı. Kendisine döner de ikram ettik. Etkisi ne? Alman yönetimine dış politikada meçhul. Orada kimin yönettiğini biliyoruz Almanya'yı. Almanya'da seçilmiş hükümetin bile dış politika konusunda Almanya'yı yönettiği şüphelidir. Kaldı ki Steinmeier. Hayır, o da bir şeyi yönetmiyor. Ya bitireceğim dedim ama bunu da eklemek zorundayım. Çünkü Türkiye-Almanya ilişkilerinin bu bölümündeki en önemli konu Gazze meselesi. Gazze meselesi. Almanya'nın ne olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin ne olduğunu da biliyoruz bu konuya bakışını. Adam burada dedi ki yedi Ekim'deki saldırı olmasaydı bunlar da olmayacak. E biri de çıkıp demedi, demez mi yani? E siz bu adamları yakmasaydınız Almanya'da, soykırımdan geçirmeseydiniz bunlar yedi Ekim de olmayacaktı. E bunları söyleyin bu adamlara. Bunların yaralı yeri burasıysa onlar söylüyor. Ne dediler? İsrail bizim dış politikamızın merkezindedir. Maşallah. Zaten koskoca Almanya tırnak içinde merkezine böyle bir ülkeyi koyuyorsa, sadece böyle bir ülke değil bu kadarlık bir ülkeyi koyuyorsa onun dış politikasından da hayır beklemeyin. Ama asıl söylenecek laf buydu. Kardeşim yedi Ekim bunu başlatmadı. Sizin yaptığınız soykırım başlattı. Onun utancınıza bunu yapıyorsanız size kötü bir haberimiz var. Şimdi soykırıma uğrattıklarınızın yaptığı soykırımı da siz yapıyorsunuz. Siz destekliyorsunuz. Yani sizin tarihinizde ikinci soykırım var demek gerekiyor. Bu faslı böyle kapatalım. Gelelim şimdi Türkiye'yi ilgilendirecek biçimde Almanya'nın Avrupa'da ve küresel dengelerdeki duruşuna. Bir, e, İngiltere'nin Brexit kararı, yani Avrupa Birliği'nden ayrılması. İki, Avrupa'nın genelinde bir ekonomik dalgalanma halinin, negatif anlamda söylüyorum yani menfi anlamda söylüyorum, ortaya çıkması. Nihayet üç, Rusya, Ukrayna Savaşı. Şimdi burada bütün söyleyeceklerimi sevgili izleyicilerimiz hep şu gözle takip etsinler. Bir satırlık bir şey o. Almanya bunların hepsinden önce ve bu olaylar gelişirken tarihinin en büyük fırsatını kaçırarak bu durumlara düştü. O fırsat şuydu. Almanya, Türkiye, Rusya üçgenini kaçırdı. Eğer bu üçgen Türkiye'nin de arzu ettiği gibi kurulabilseydi, bugün dünyada yaşanan ve daha da yaşanacak jeopolitik hiçbir sorun ortaya çıkmayacaktı. E diyebilirsiniz ki Amerika buna ne der? İşte o zaman, yani doğru zamanda ve kulbun doğru yerinden elinizi yakmayacak bir şekilde tutabilseydiniz iş bu safhaya gelmeyecekti. Berlin şunu bile göremedi. Amerika'nın Ukrayna Savaşı'nı teşvik etmesi, teşvik etme ne ya, baya baya savaşı çıkartmasının sebeplerinden biri de bu üçgenin vaaz ettiği hem bölgeye hem dünyaya vaaz ettiği stratejik gerçekliktir. Bu üçgeni kaçırdınız mı işte böyle olur. Üçgenin iki tarafı şu anda savaşın göbeğinde, hem Almanya, Rusya. Üçüncü tarafı da etrafını çeviren komplikasyonlarıyla İsrail dahil uğraşmak zorunda kalıyor. Genel tablosu budur. Onun altına devam edelim. Şimdi e, çok yeni dedik ya, İngiltere e, Brexit'te Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra prensip olarak şöyleydi değil mi? NATO'nun kuruluş amacı neydi? Uzun uzun derslere gerek yok. Onlar hocalar anlatıyorlar. Rusya'yı dışarıda tut, Amerika'yı içeride tut, Almanya'yı kısa tut. NATO dediğiniz budur. Kuruluş felsefesi budur. Birleşmiş Milletler de buna zemin sunar. E, şimdi böyle mi çalışıyor? Bunun getirdiği yani bunun getirdiği sorunların, bu dalgalanmaların birincisi Almanya'yı içine düşürdüğü durumu bizim e, Almanya ile ilişkilerimizde daha belirgin ortaya koymamız gerekiyor. Amerika net bir şekilde Almanya-Rusya ilişkisini doğrayarak bunu fiilen de fiziken de işte enerji hatlarının kesilmesi odur sabotajlarla ve yeni bir çevre sözde duyarlılığı yaratarak yeni bir ekonomi modeli getirmesi. Şu an Almanya'da tamamen teslim olmuş ve insanlar şunu söylüyorlar. Mesela Almanya Amerika'nın sözünden hele hele şu sıralarda bir tırnak boyu ayrılsın, e, darbe olur diyorlar. Bakın inanılmaz. Nitekim yani başta garip gelen bu yorumlar, okumalar e, Ukrayna Savaşı boyunca Almanya'yı gözlemlediğimizde çeşitli örgütlerin ortaya çıktığını gördük. Çeşitli tutuklamaların, mahkemelerin ortaya çıktığını gördük. Faşizmin, milliyetçiliğin ikisi ayrı şeylerdir, yükseldiğini gördük. Bunlar aslında Almanya'nın nüvelerinde olan şeyler. Anlıyoruz ki Almanya'da bugün sadece siyasi, ekonomik bir dalgalanma hali yok.
İçerisi de kıpırdıyor. Bu içerideki kıpırda başka yerlerdeki, Avrupa dışındaki yerlerde olduğu gibi olmaz sonuçları ama bakın savaş halinde olabiliyor. Bugün kimse Polonya'ya garanti veremiyor, Ukrayna'ya, Moldova'ya garanti veremiyor. Aslında Doğu Avrupa'nın tamamına, bu savaşın Karadeniz'e garanti veremiyor. Biz bu yayına girmeden iki gün önce İngiltere ve Almanya arasında saydık ya NATO'nun şartlarını. İngiltere'nin görevi Avrupa içinde Almanya'yı izleyip ne kadar baskılandığını takip etmek, tetkik etmekken şimdi onunla Almanya ve İngiltere arasında e, savunma işbirliği anlaşmaları imzalanıyor. Hem de bu İngiltere'nin e, üret yani ekonomisini savaş durumuna geçirmesi kararından sonra oluyor. Şimdi gelelim sizin sorunuza. Biraz uzak, yani kulağımızı ters taraftan tutarak geldik ama sonuçta yol doğrudur, aynı yere varıyor. Almanya'nın dünyada yaptığı seyahatler. Şimdi bunların birincisi, hani belki de tek elde kalacak olan Çin meselesidir. Almanya ve Avrupa'nın birçok ülkesi, İngiltere dahil, Ukrayna Savaşı'na kadar Çin'le ilişkilerinin bozulması, bozulmasını istemiyordu. Çin Avrupa'ya çok büyük yatırımlar yaptı. Bunların içinde ufak ülkelerde bile Çin'le ilişkilerini bozma konusunda tereddüt geçirtecek ülkeler dahildir. Bu kadar büyük. Bugün için Avrupa Birliği liderliği devam ediyor mu? Bizim için Avrupa Birliği meselesinden bakarsak evet ediyor. Avrupa Birliği liderliğini sürüklemesinin, sürdürmesinin tek sebebi Avrupa'nın geri kalanında zaten buna adaylık gösterecek herhangi bir oluşumun bulunmaması. Şimdi bu konuşmaları yapıyorlar. Çok kısa süre sonra Avrupa Parlament, Avrupa Parlamentosu seçimleri var. Ödleri kopuyor. Burada kimlerin seçileceğini, mesela daha sağ parlamenterlerin çeşitli ülkelerden bu meclise gireceği konusunda en büyük korkuları bu. Yani söylemekteki maksadım sadece Almanya içinde değil, Avrupa'nın genelinde de bu e, kaymaları gözlemleyebiliyoruz. Hasılı bugün Almanya bir, e, çok yönlü ekonomi politiğini kaybetmiş. Çok yönlü siyasi e, politikalarını kaybetmiştir. Bunlardan birisi de Ostpolitik dedikleri. Rusya'yla da, daha doğrusu ya şöyle söyleyeyim, Rusya'da var ama Doğu'yla ekonomik siyasi ilişkilerini devam ettirme gücünü kaybetmiştir. Steinmeier bir sembolizm içeriyor gelmesi, bir şey demiyoruz. Ağırladık. Bir takım diğer ülkelerle ilişkilerine bakarak, mesela İran'la ilişkisine bakarak Türkiye daha ayrı bir dosyada bu konuları inceleyebilir. Yunanistan'la ilişkisine bakarak ayrı bir şekilde işleyebilir ama Türk-Alman ilişkilerinin bütünü bugün bizim için daha önceden alışık olduğumuz çizginin dışında.
Hocam çok teşekkürler.
Çizginin altında.
Çok teşekkürler.
Ona da mı?
<laughs> Her şey için.
Ama bir karar vermelisin çizginin nerede olacağına dair.
<laughs>
Tamam, ben gidiyorum. Ver cebime at.
Yani burada Almanya üzerinde konuşuyoruz ama Avrupa Avrupa Birliği'nde de durum aşağı yukarı aynı. Ne üye yapsınlar ama kapılarında da sürekli bekleyelim. Aman bize bir şey değil. Bak vize sorunu konuşulur mu ya?